Erzurum Hobi Kümes'ten selam arkadaşlar. Bildiğiniz gibi tavuk kümesi yapıyorduk. Sizlere daha güzel içerikler izletebilmek, çekebilmek için ve daha güzel tavuklar bakabilmek, rahat bir şekilde bakabilmek için tavuklarımıza. Arkadaşlar betonu atıldı yerimizin. Şöyle. Zaten boyutları 5'e 6, yani toplam 30 metrekare. Şimdi duvar örülecek, yani duvar yapılacak. Kümes inşaatı böyle devam ediyor. Diğer videoda da söylediğim gibi inşaat videosunu, kümes yapımını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Zaman zaman video atmaya çalışacağım. Yani kümes tavuklarımız için lazımdı. Sizlere de daha güzel içerikler sunabilmek için, tavukların daha rahat, daha sağlıklı olabilmeleri için kümes lazımdı zaten. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, bay bay.